Pasta isabet var. Özgür'ün pası Klas sağ kanada ceza sahasında 4 oyuncu var orta. Kafa yakın mesafe üst direkten döndü. İkinci pozisyon ceza alanında penaltı. Penaltı elle oynama tespit etti Ali Yılmaz, penaltıyı verdi. Önce çok önemli bir pozisyon Furkan'la kaçtı. Sonrasında ceza sahası içerisinde elle oynama. Bu müdahale oyun kuralları dışında diyor hakem Ali Yılmaz ve penaltıya hükmediyor. Erzurumspor penaltı vuruşu kullanacak. Maçın 39. dakikası değerli futbol severler. İşte pozisyona bakalım. Bu kafa vuruşu Furkan'dan. Dönen top ceza sahası içerisinde. Bu müdahale hakem Ali Yılmaz tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi.
Hadi Tasev! Gol! Hadi gol gol gol! Hadi
Yusuf Sefa'nın müdahalesi kar penaltı. Topun gerisinde Tasev var. 40. dakika. Tasev geldi. Tasev gol 1-0. Erzurumspor Sakaryaspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Bulgar futbolcunun golü. Erzurumspor Sakaryaspor karşısında 5. turda Ziraat Türkiye Kupası'nda 1-0 önde. Kaptan Baran Acet ceza sahası içerisinde elle müdahale yapan futbolcu, onu belirteyim.